Arkadaşlar bugün de size bu videomda da size ne yapacağız? Kavun turşusu kuracağız. Kelek diye geçer bunlar. Normalde kavunun oluşmamış hali. Keleklerimizi bahçeden topladık. Tabi satın almadık. Biz kendi bahçemizden. Bunun için turşusu için ne malzeme ne gerekiyor? Turşu kur bir tane. Ondan sonra salamur tuz, bir tane de sirke. Bunları güzelce kabımızda karıştıracağız. Bu kabımızda dolduracağız. Tek tek size göstereceğim. Hemen kaba sığacak şekilde veya siz nasıl yiyeceksiniz o şekilde keleklerimizi doğruyoruz. Bu şekilde atacağız. Nasıl seviyorsanız size kalmış bir şey. İçine işlesin. Merak ettiğiniz sorular olursa yorumlara yazın. Cevap veririm oradan. Bu videolar uzun olabilir, bakmayın. Hemen. Bu biraz daha iri olmuş. Şekilde oluşmuş. Dursun. Bunları doğruyoruz ki içlerine işlesin. Küçükleri de normalde iğneleyip de yapanlar da var arkadaşlar. Bunlar bizim kendi bahçemizden olduğu için hepsi aynı ayara olmayabilir. Keleklerimizi kışın rahatlıkla yiyebiliriz. Ölmüş. Yok.
Ya Zeynep gelme vallahi çok uğraştırıyor.
Evet arkadaşlar, keleklerimizi güzelce doğradık. Hazırladık. Şu an tenceremiz boş. Görüyorsunuz. Turşu kurumuzu atıyoruz. Bir tane turşu kur. Sallaya sallaya yapalım ki içindekiler dökülsün.
Sirke 1 litre kadar da sirke. Bir apaz. Bir de bu 2 apaz. Su lazım. Lan su getirsin. Bunu iyice eritiyoruz sularını. Ben arkadan dolduracağım. Bir tane. Bunu iyice erittikten sonra biraz da su katıyoruz 2 litre kadar da. Arkadaşlar. Bundan sonra yavaş yavaş suyumuzu, turşu suyumuzu kabımıza ilave ediyoruz. 15 gün sonra turşumuz hazır. Yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. Merak ettiğiniz sorular olursa yorumlara yazın. Veya şunu da yapalım ustam dediğiniz şeyler olursa yorumlara yazın. Şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere.